Ben Gizli Aymoğlu, Akdeniz Üniversitesi Antalya Devlet Konservatuarı müzik bölümünde okuyorum. Bölümüm Üflemeli ve Vurmalı Çalgılar Ana Sanat Dalı. Akdeniz Üniversitesi ana kampüste bulunuyor. Üflemeli çalgılarda ortaokuldan lisansa kadar bir eğitim süreci bulunuyor. Mesleki gelişimimize yönelik olarak birçok teorik ve performans dersleri görüyoruz. Aynı zamanda kültür dersleri de görüyoruz. Enstrüman derslerimiz hocalarımızla bireysel yapılmasının yanı sıra oda müziği, orkestra gibi toplu dersler de görüyoruz. Okulumuzda çalışma odaları bulunuyor ve bu çalışma odalarını ders dışında boş kalan saatlerimizde enstrümanımızı çalışmak için kullanabiliyoruz. Konservatuvardan mezun olunduğunda bir senfoni orkestrasında ya da devlet opera bale orkestrasında çalınabilir. Akademisyen olunabilir, yüksek lisansa devam edilebilir. Aynı zamanda solo bir kariyer de seçilebilir. Ailemin de müzisyen olmasından ötürü küçüklüğümden beri her zaman müzikle iç içeydim. Özellikle üflemeli çalgılar bölümüne girmem ailemin teşvikiyle oldu. Başta enstrüman hocam olmak üzere bütün öğretmenlerimin alanında çok başarılı olmasından ötürü de Akdeniz Üniversitesi'nde kalmaya devam ettim. Öğretmenlerimiz ders dışında da bizimle çok ilgileniyorlar. Ayrıca okulumuzda düzenlenen çalıştaylar, ustalık sınıfları, seminerler çok yararlı oluyor bize. Kampüsteki festivallere katılıyorum. Aynı zamanda okulumuzdaki çalışma odaları ve enstrüman alamayacak durumda olduğumuz zaman okulun bize enstrüman temin edebilmesi de gayet yararlı. Bölümümden mezun olunca yurt dışına gidip yüksek lisans yapmak istiyorum ve akademisyen olup bir senfoni orkestrasında çalmak istiyorum. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etmeleri için birçok sebep var. Kampüs çok güzel ve birçok imkanlarla dolu. Ayrıca bu okulu, özellikle konservatuarı tercih edeceklere tavsiyem, müziği bir meslekten ziyade bir hayat tarzı olarak benimsemeleri ve bu mesleği yapabilmek için bazı şeylerden feragat etmeyi kabullenmeleri olur. Akdeniz Üniversitesi Antalya Devlet Konservatuarı Üflemeli ve Vurmalı Çalgılar bölümünü tercih edecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.